Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız dedim. Ee, ve sevgiyle sizi kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Evet Oğlak burçları, bakalım Eylül'de sizi neler bekliyor. Çok kar- bir karışıklık, akıl var. İki yol seçmek zorundasınız. Karar vermeye çalışıyorsunuz. Ama müjdeyle geliyor bu iki seçenek. He, hangisini seçerseniz seçin mutlu olacaksınız. Bolluk bereket var ikisinden de. Ve uzun bir yol yaptığınızda büyük bir kısmet geliyor uzun bir yoldan. Kuşunuz yuvaya oturmuş, uzun zamandır beklediğiniz, olmasını istediğiniz olaylar gerçek oluyor. Şans kapılarınız açılıyor ve burada da <coughs> bir yılanınız var. Fakat bu e, bir kuşu yemeye çalışıyor. Fakat e, kuş sizin önünüzde duruyor. Sizi koruyor resmen bu düşmandan. Ama yavaş yavaş da etkisini kaybediyor diyeceğim. E, aslında daha çok da yılana değil dinozora benziyor ve bu da ağzından bir e, haber, güzel bir müjdeli haber kustuğunu gösteriyor. Ve çok büyük müjde alacaksınız. Ondan sonra bir yol yapıyorsunuz ve güzel hayırlı yollar oluyor. Bıçaktan keskin oluyor işleriniz. Bıçak çıkmış ve bir balığınız var. Öyle bir kısmet geliyor ki beklediğiniz S M S, <coughs> beklediğiniz haber geliyor. Ee, tanıştığınız, yeni tanıştığınız insanın içinde harfinin P harfi olabilir diyorum. Poyraz olur beylere, e, bayanlara, bay, beylere de Pelin olur diyorum belki de. Perihan da olabilir. Evet, e, burada bir dost, e, bir yakın dosttan haber alma var. Sadık dostunuzdan yardım görme. T harfinden güzel haberler var Oğlak burçları. <clears throat> Bir ağacınız çıkmış, köklü bir birliktelik, köklü bir beraberlik evlilikle noktalanacak. Ee, güzel bir beraberlik var. Ee, evlat sahibi olmak isteyenlerin buna karar verip evlat sahibi olacağı, hamilelik haberi alması var Oğlak burçları. Elinizde bir hazine tutuyorsunuz. E, kariyerinizde yükseliyorsunuz. İrili ufaklı balıklar var. İki balık bir bir araya gelmiş. İki kalbin birleşmesi, birbirini bulması ve yeni bir aşkın yeşermesi var. Uzun süredir yalnızsanız. Ve bir ayna var. Aynada aksettirdiğiniz gibi yaşayacaksınız hayatı. Güzellikler var diyorum. Ve her şeyin gönlünüzce olacağı var. Ee, bunu da görüyorum. Güncel enerjinize bakalım. Düşmanlıklar e, enerjisi geldi. Zulüm, düşmanlık, kıskançlık görebilirsiniz ama atlatacaksınız. Samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu sonucu var gördüğünüz gibi. Ve ölüm meleği geldi. Azrail, Angel of Death. E, yeni başlangıçlar yapacaksınız. Yeniden başlama ve burada E, serbest olma, hürriyet, özgürce davranma var. Freedom var.
Ay kartı direkt önümüze atlamış. Sıkı çalışman karşılığını veriyor. Oğlak Burcu'nda yeni ay, emeklerinin karşılığını alacaksın Oğlak Burcu. Ve ruh eşi, o senin ruh eşin dedi gelecek olan insan. Ve bakın İmparator kartı geldi. Başarınızı arttırmak için mantık ve yapıyı kullanın. Gel organize, e, gelen organize bir firma, e, gelişen organize firma ama şefkatli bir lideri olacak diyor. Böyle bir insanla çalışma var açıkçası. Tanrıça kartları sınırlar dedi. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev dedi. Burada da e, araştır kartı geldi. Farklı seçenekleri dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır dedi. Açıkçası burada aşk kartınızda yanlış anlaşılmalar var. Aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü açman gerekiyor. Aşkın enerjisini yükselt. Ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. Olumlamam var. İlişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkım güven ile sarılı değil. Mutlu mesut yaşayın diyorum. Her şeyin de gönlünüzce olmasını diliyorum. Eee ulaşasın dedi. Bu kartı kapatıyorum. Yeni bir kart çekiyorum. Yunus peygamber geldi. O pek hayırlı bir fal değil Oğlak burçları. O yüzden kendinizi dengelemeniz gerekiyor. Ee, ve burada da müjde kartı geldi. Sen de dünya sıkıntılarından ve zamanın zorluklarından kurtuldun. Yaşama zevki ve sevinç, bahtiyarlık kapıları yüzüne açıldı. Sefer, alım, satım, ticaret, nikah çok iyidir. Alimleri, mevki sahiplerini, ahaliyi görmek, iş çözmek isteyince olur. Beş vakit farzı ihmal etmeyip fukara dervişlere sadaka verip yaşayasın ki muradına eresin dedi. Hayır kapıların açık, bereketin bol olsun dedim. Öbür falı iptal ettim. Ee, onu sen ondan kurtulman için bu yeni falı açtım. Belki zorluklarla gireceksin ee, dediğim gibi Eylül ayına. Birkaç gün beklersen ve duada ihmalkar olmazsan Oğlak burçları e, çok büyük başarı seni bekliyor. Müjde kapılarının açılıyor Eylül'ün ikinci haftası. İlk haftasında bir şeylere bulaşma. İkinci haftasında yolculuğa da çıkabilirsin, nikah da yapabilirsin. Her şey senin için hayırlı dendi. Ben de size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, şen kalın. Öpücüklerimde kalın, hoşça kalın.